Merhaba arkadaşlar.
Ayıp, ne oluyor ya? Yukarıdan patlamış mısır yağıyor. Allah Allah.
Şimdi bir oyuncak.
Oy, tam da burnuma düştü.
Ne? Patlamış mısır mı yağıyor? Allah Allah, iklimler iyice değişti ya.
Ne oluyor ya? Ay bu ne ya? Kuş mu bu? Adam. Kuş adam. Ay bu ne? Ay örümcek adam.
Hı, sahip bu ne ya?
Bomba.
Hadi canım. Oy anam oy oy. Şevket iyi misin? Bir daha o masaya çıkmam ben.
İmdat, çıkarın beni buradan. Evde çok sıkıldım. Dışarı çıkmak istiyorum. E, yoksa çok pis yaramazlık yaparım. Çıkarın beni buradan diyorum. İmdat.
Yeeet! Lan çekilin lan buradan. Lan.
Çekil şuradan da kafamı bozma benim kara patates.
Lan o zaman al bakayım kafanı bozayım biraz.
Lan oğlum bizim evin duvarına çıkmışsın. Ne işin var senin burada?
Beş kere beş.
Hı, ne? Oğlum ne bileyim lan ben. Lan ne biçim bir soru bu? Ne alakası var? Gel lan buraya.
Sahip, sahip. Lan nereye gitti bu? Lan ne biçim park etti arabayı ya? Lan şuradan geçecek yer kalmadı. İnsan geçemiyor buradan ya. Yapıştırmış duvara arabayı. Lan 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 oy.
Hey baba bana da bırak.
Oğlum bir dur.
Yeter artık be adam. Çocuğun yemeğini bitirdin.
Ya ama ne yapayım, en lezzetli şeyleri o yiyor.
<laughs>
Benim yemeklerim bu kadar lezzetli olmuyor.
Nanik.
Hepsini yeme ha. Bana da ayır.
Ay bencilsin Duman. Ye yavrum sen, bakma ona.
Ve şimdi karşınızda ünlü sanatçı Tırmık Kadife Ses.
<laughs> Teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz Sayın Kadife Ses. Ee, çekil bakayım şuradan.
Oy ulan seni var ya.
Kavga mı ediyorsunuz siz?
Yo.
Yok canım.
E, jimnastik çalışıyorduk.
Bir iki hareket gösterecektim ben arkadaşa ama. Yemek hazır.
Geldim geldim. Iy, ıy, ıy.
Şapşal oğlum, normal yoldan gelsene.
E ne yapayım, çok açım. Yemek nerede?
Ne diyorsun oğlum, yürü git.
Ben bekçi köpeğiyim. Git buradan kedi.
Senin canın tırmık istiyor herhalde köpekçik.
Gitmezsen saksıları kırdığını sahibime söylerim.
He, o zaman durum başka tabii.
Kolla kendini Ponçik.
Hı, ne oluyor ya?
Gel bakalım.
Ulan ben buna dersini vermemiş miydim daha geçen gün? Gel buraya dedim. Gel buraya.
Ay dikkat et.
Tırmalamak serbest mi? Isıracağım şu elini. Gıdıklamak yok. Gıdıklamak yok.
Ay bak şimdi Ponçik'e çak yapmayı öğreteceğim. Çak Ponçik.
Hey Allah'ım ya, yapayım da sevinsin bari.
Ay inanmıyorum, vallahi yaptım. Yok artık yani Duman, ne işin var senin orada?
Ee, içim geçmiş biraz uyumuşum, ne var bunda?
Oğlum yatacak başka yer bulamadın mı, gitmişsin ocağın üstündeki tavada uyumuşsun. Gel buraya.
Gelmem, sıcak burası, iyi böyle.
E, altını da yakayım istersen. Oy, ay. Şu televizyon denen şeyin arkasında neler olup bitiyor her zaman merak etmişimdir. Bakayım, çok merak ettim. Oy,
Pırtık ver şu mamayı.
Vermem vermem, dünyada vermem. Ben bu mamayı kaç gündür bekliyorum, hiç kimseye vermem.
Evladım yedin bitirdin zaten, paketi kaldı sadece, ver.
E bana ne bana ne, paketi de benim, paketini de yiyeceğim. Hepsini ben yiyeceğim, bırakın beni. E bırakın beni, bırakın, rahat bırakın beni. Oy.
Anne, anne bekle beni, ben de geleceğim. Uy, kafama bastın anne.
Of.
Uy, tamam ben de geleceğim seninle.
Ya. Ya bu tavşan kimin ya? Alsın bu tavşanı, bu yapıştı kene gibi bana, bu, bu nedir ya?
Hop, hop. Anne nereye gidiyoruz? Hamburger yiyecek miyiz anne?
Evladım lan ben senin annen değilim, çık şuradan. Başlayacağım hamburgerine de.
Ya ben dondurma da seviyorum, dondurma da yerim anne.
Ay bana fenalık geldi. Nerede bunun annesi ya?
Ay tamam, ay tamam bir daha yapmayacağım söz. Ay bırak beni köpek. Ay tamam bırak bırak. Ay oy.
Bir daha kasaptan ciğer çaldığını duyarsam seni sahibe söylerim. Beşiktaş gel oğlum, tırnaklarını keselim.
Gerisi başka güne.
Video devam ediyor lan.
Ha?
Devam ediyor video.
Oy sahip saçmalama. Sa- sahip, sahip bu elindeki oyuncakla beni korkutabileceğini sanıyorsan. E, evet korkuttun. E, görüşürüz.
Ya oğlum gel lan, şaka şaka.
Aferin oğlum.
Hey patron, kovaladık hırsızı.
Aferin sana da aferin.
Adam kaçtı patron.
Oo aferin.
Ben poposundan ısırdım.
İyi halt ettin, otur.
Oğlum Sarman ne iş lan? Şüpheli şüpheli geziyorsun. Şşt.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Şşt.
Oy. Şşt, şşt lan.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Ya söyle.
Aslanlar var ya, kediymiş biliyor musun?
Yok artık. <laughs> Ulan daha neler ya.
Ve geri kalanı yarına. Bay bay.